Hadi yürü. Gel buradan gireceğim.
Göster sen de ben.
Ben de mi geleyim? Gel hayatım gel buradan. Gel oradan labirente.
Bak.
Buradan hayatım yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Yürü aşkım yürü, bak merdivenden çıkacaksın. Çık merdivenden.
Bu çok güzel.
Evet çık çık çık. Çık çık çık. Çık hayatım çık. Çık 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 çık.
Gel ben de geleyim. Gel ben.
Yürü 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 buradan buradan devam devam.
Ben buradan geçiyorum.
Evet hadi bakalım. Yürü sen şimdi o merdivenden. Hadi bakalım. Hadi aşkım. Sen de o ablaların oradan. Hadi sen de geç. Sarıdan kayacaksın.
Hayır. Toplu yerden kay.
Tamam hadi yürü. Hadi bakalım.
Bana.
Bana bir bak göreyim seni. Bana bak. Kayacak, kayarken bana bak. Kayarken bana bak.
Tamam da sen de bir.
Bana bak bana. Hadi kay şimdi. Ben ben binemem.
Sen.
Hadi.
Ben yatarak kayacağım.
Tamam. Bekle.
Hayır.
Aferin.
Böyle yapacağım.
Hadi bakalım. Masal bir daha gel. Gel gel. Gelebilir misin oradan?
Anne.
Ne? Gel yanıma. Tamam. Gel yanıma. Gel yanıma birlikte kayalım gel. Tamam. Geleyim mi? Ben geliyorum bekle. Bekle geldim. <laughs> Hadi kalk. Hadi bakalım. Aferin. <laughs> Hadi yürü çıkalım başka bir şeye gidelim tamam mı? Hadi bebek.
Tamam hadi. Bu zıplayan yere gidelim.
Oraya mı? Hadi yürü.
Evet. Sen de gitsen.
Hangisine?
Hani böyle topun üstüne zıplıyorduk ya ona.
Evet.
İlk önce buna.
Hadi bin.
Tut.
Hadi bin.
Yok olmaz.
Binmeyeceğim. Evet. Hadi yürü. Yürü. Bir, iki.
<laughs> Süper. Hoş geldin. Sen de atla. Atla göreyim. Atla göreyim. Baba nerede baba?
Çok şanslısın.
Hadi atla. Atla. Topların içine ama dikkat et. <laughs> Harikasın ya. Süpersin. Emirhan. Emirhan. Bana böyle yap.
Bay bay. Abi sekiz.